Hocalar anlatmadığı için insanlar uygulayamaz hale geldi. İslam anlatılmazsa yaşanmaz hale gelir. Bu işin başı anlatmaktan geçer. Ben anlatacağım inşallah. Siz de dinliyorsunuz ama dinlemekle kalmayın. Biraz tatbikata başlayalım. Mesela beni misafir çağırdığınızda sizden biriniz, çoğunuza gelemiyorum ama ara sıra bazılarınızla rastlaşıyoruz. Bana tek tabak koymayın. Ne yapın? Benden başlayın mesela. Ay hoca, hocaya ayıp olur, hoca mühim adam falan falan deyip de ayrı bir tabak bana vermeyin. Koyun oraya bir tabak, hoca da otursun orada yesin kardeşim. Hadi bak. Benden başlayın ya. Misal. Ha tabii kendimi bu arada davet ettirmiş oluyorum. Ayrı dava. Ama gelip yiyebilecek miyim? O da ayrı dava. Misal verdiğim nedir? Bu önemli adam, bu mühim adam, bu hoca, bu hacı, bu fakir, bu zengin yok. Otur buraya aynı tabaktan ye diyeceksin. Sünnet bu. Şifa bu. Tamam mı? Ben bundan çekinmeyeceğim. Senin artığını ben içeceğim. Benim artığımı sen içeceksin. Kibir yapmayacaksın. Gurur yapmayacaksın. Sünnetle kaynaşacaksın. Birini gördüğün zaman selam vermek icap etmesin diye kafanı yana çevirmeyeceksin. Selam vereceksin. Efendim anladın mı? Ondan sonra ben bunu tanımıyorum demeyeceksin. Ondan sonra yoldan izden giderken yine selam vereceksin. Tabii. Ayrı bir şey. Biz yine ne diyoruz? Şu anda selam verirken de herkese selam verilme konusunda yani biz hangi hassasiyetleri ortaya koyuyoruz? Selam Risalesinde bunlar mevcuttur. Yani demek istiyoruz ki İslam nişanı üzerinde olan insana selam vereceksin. Yoksa orada adam kafasına leğeni takmış, efendim bu bir tutamda sakalı var ama kafada leğen var. Efendim şimdi selamu aleyküm dedi. Herif hiç aleyküm selam demedi. Mermer gibi herif gidiyor. Ulan niye selamımı duymadı? Sağır mıydı dedi. Öbürü dedi ki, ulan dedi kırmızı kilisenin papazı dedi bu ya. E mübarek biraz da Müslümanda feraset olacak. Papazla da hacıyı hocayı ayıracaksın yani. Biz de sana demedik ki önüne gelen papaza selam ver. Adamın sakalının şekli bile ne yapar sana? Bir işaret verir yani. İslam onun için görüntüye önem veriyor mu? Veriyor. Sakalın sünneti, bıyığın kısalığı, sakalın bir tutamı, başında takke olması, bütün bunlar bir gösteri mi? Neden? Müslüman Müslümana selam vermekte bir içi razı. Bazı kere yani korkarak adama selam veriyorsun tipindeki durumda. Ne bilelim ne çıkacak? 72 buçuğu var. E şimdi selam ama adam ve aleyküm selam diyor. Ulan diyorsun ki ben korkarak verdim bir daha mı versem acaba? Yani hevesleniyorsun adama. Bazı adamda tabii ki milletimiz Müslümandır. Ekseriyetimiz Müslümandır. Selam verdiğin zaman ve aleyküm selam diyebiliyor. Ekseriyet itibariyle. Bazı da uyuz çıkar.
Selam düşmanı çıkar. Selamun aleyküm dersin, merhaba der. Efendim sana hareket çeker. Böylesine de çatmak mümkün. O zaman da dersin Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Değil mi? Salihlere selam verirsin. Esselamu ala men ittebalûdâ. Selam hidayete uyanların üzerine olsun dersin. Onun da usulleri var. Ama ve lakin bazısı da bir acayip. Orada içki içiyor. Selam vermesen. Biz gavur muyuz? Bize niye selam vermedin? Anladık da hepten kafayı bulmuşsun ya mübarek. Sağa sola yalpalanıyorsun. Nasıl selam vereyim yani şimdi? Ama o da selam vermedi diye kızıyor bu sefer. Bir de öyle tip de var. <laughs> Yani her cins mevcuttur bol miktarda. Biz size ne diyoruz? Biz size diyoruz ki cami cemaatine bari selam verin. Hacılar Mekke'de birbirinize selam verin. En az selam nerede verilir? Mekke'de. Benim tespitlerim çok antikadır. Çok antikadır. En az selam verilen yer neresidir diyorum? Mekke'de. Hepsi hacı, kimse kimseye. Mina, Arafat, Müzdelife, milyonlar akar birbiriyle görüşür, selam diye bir şey göremez. Dikkat edin. Yollarda. Aa o Nijeryalı, o siyah, bu bilmem ne. Sana esselamu aleyküm herkesin müşterek dili ya. Papağan bile esselamu aleyküm dükkanı var. Medine'de esselamu aleyküm dükkanı. Giriyorsun esselamu aleyküm, çıkıyorsun esselamu aleyküm. Papağana öğretmişler. Mesela, yani sen şimdi adam ben bunu tanımıyorum. Arafat, Müzdelife, Kabe'nin kapılarında, namaz giriş çıkışlarında, ömrede, haçta. Dikkat edin. Birbirini tanıyorsalar selam veriyorlar. Tanımayan milletler birbirine selam vermiyorlar. İşte bu. Mekke, Medine'de benim bu dediğime gelirsiniz. Haçta bir takip edin bakalım. Arafat boyu, yol boyu gidenler selam kaç kişi veriyor? Mübarek birbirinizi görüyorsunuz. Yüzünüze bakın, selam verin. Hoca efendi zaten canım çıkmış, şeytan taşlamaktan çıkmışım, az kalsın mevta olacağım. Bir de selam nasıl vereyim, ağzım kıpırtamıyor ya. Olur mu kardeşim işte? Şeytan taşlamak da bir ibadet, selam da bir ibadet ya. Selam verecek halim kalmadı. Olur mu öyle şey ya? Ne var, selam sadakadır ya. Müslümanın yüzüne gülmek sadakadır. İslamiyet bize bunları emrediyor. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bize sünnetlere yapışmayı nasip eylesin. Bidatlerden uzak durmayı nasip eylesin. Efendim, bidatlerin zuhuru, yeniliklerin çıkması Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram döneminde icra edilmemiş efendim işlerin ortaya atılması, bunlar ahir zaman alametleri ve kıyamet alametlerinden madüttür, sayılmaktadır. Tabii bu konuları işleyeceğiz. Bunun önümüz açık.
Önümüzdeki sohbetlerde, her sohbette neler duyuyorsunuz değil mi? Bunlarla amel ederseniz karınız çok, kazancınız büyük. Bir de bunları yayarsanız, duyurursanız kat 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 bir hidayet, bir sünnete ittiba usulü inşallah yayarsınız ortalığa. Sizin sebebinizle insanlar Kur'an'a döner, kardeşliğe döner, İslam'a döner, birbirine sıcak bakar. İnşallah İslam yayılır, sünnet ihya olur, bid'atlar öldürülür inşallah. Tam tersine şimdi ne oluyor? Sünnetler öldürülüyor, bid'atlar diriltiliyor. Ama biz inşallah yeniden sünnetleri ihyaya, Efendi Hazretlerimizin başlattığı bu çığırda yürüyelim inşallah. O Allah dostunun, tabii onun gibi başka alimler de var. Dünyanın her tarafında hizmet yapanları inkar etmiyoruz. Ehl-i sünnet yolunda çalışan bütün alimler, bütün velileri kabul ediyoruz. Allah hizmetlerini takdir eylesin, mükafatlarını ihsan eylesin. Tabii ama bu büyük zatın açtığı çığır bize çok taalluk ettiği için, bizim efendim emeğimiz, bütün yetiştirilmemiz onun elinde olduğu için özel bir kendisine şükür borcumuz var. Ancak bu bir çığırdır, bu sünneti yaşatacağız inşallah. Sünnetlere uyulacak, kim ne derse o beğenmiş, o beğenmemiş, kaçıncı asır gelmiş, kaçıncı asır geçmiş, Muhammed Mustafa'nın asrı bitmemiş, sallallahu aleyhi ve sellemin dönemi devam ediyor. Kıyamete kadar asr-ı saadet devam edecek inşallah. Ha bu azınlıkta kalacak. Tabii ki sünnet üzere kaim cemaat daim olacak ama bu tabii ekseriyete yayılmayacak. Ancak o ekalliyeti bari koruyalım. Bari o azınlığı muhafaza edelim ki Allah onlar hürmetine alemi muhafaza buyursun. O sünneti yaşayanlar, yaşatanlar hürmetine. Amin. Şimdi efendim kardeşlerim, duyuracağımız, geçen sefer de söyledik size fakat tabii ben size kıymet bilmez diyemem. Siz kıymet bilen bir cemaatsınız. Allah hepinize daha fazla takdir versin ama efendim bazı şeyleri duyuruyoruz. Önemini binaen tekrar ediyoruz. Bunlar sizin dünya ahiret iyiliğiniz için. Ruhul Furkan tefsirimizin 12. cildi çıktı diye duyuruyor size. Siz diyorsunuz ki bu beni ne alakadar eder? He? Çok alakadar eder. Özellikle cuma sabahı anlattım. 12. ciltte çıkan güneşin batıdan doğması hadisesi. 3 sayfalık hadis var Arapçası. 3 sayfa Türkçesi, 6 sayfa. Tane hadisler. Yarın sabah güneş batıdan doğabilir. Bunu kimse bilmiyor. Güneş batıdan doğmadan ne yapacak? Batıdan doğarsa ne olacak? Allah'ın ayetleri, kıyamet alametleri hakkında 12. ciltte büyük bilgi var. G harfinden bakarsanız güneşten, güneş batıdan doğması. Bu 12. cilt bir şaheser. 800 sayfaya yakın. 800 sayfaya. Böyle boy. Kaç tane kitap sığar içinden? 10-20 kitap çıkar. Bir ciltten.
Ve Efendi Hazretlerimizin buyurduğu üzere bu kitabın alemlerde misli yok. Biz bunun yazımında bulunuyoruz. Arapça veya Türkçe mislini getiren biz buradayız. Aynı ayette o kadar tefsir hangisi yapmışsa biz buradayız. Yok böyle bir şey. Bu bir nimet. Allah size bunu nasip etti. Efendi Hazretleri buyurdu ki bize bunu Resulullah emretti. Sallallahu aleyhi ve sellem yazın bu tefsiri diye. Her harfini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kontrol ediyor, tasdik buyuruyor. Manevi işareti var Efendi Hazretleri'nde bu işin. Böyle bir tefsir. Hoca efendi bende takımı yok. Kardeşim 12. cilt tek başına müstakil. Allah'ın her bir ayeti